Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yeni çıkmış olan bir mobil crafting oyununu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Oyunumuzun ismi TEGRA. Direkt Play Store'a aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuz adı üstünde crafting, yani inşa etmeli bir oyun, Minecraft'a benziyor. Oyunumuz kesinlikle çok güzel bir oyun. Şöyle hemen başlattık arkadaşlar. Oyunumuz birazdan açılacak. Bu arada ben şu an videoyu kestim arkadaşlar. Bakın şu anda oyun açıldı gördüğünüz gibi ama size öyle geliyor. Aslında ben burada bayağı bir bekledim arkadaşlar oyunun açılmasını. Oyun gerçekten de biraz geç açılıyor. Oyunda geç açılma sıkıntısı falan var. Ee, bir dakika iki dakika boyunca o yüklenme işareti çıktı az önceki. E, tabii ben oraları kestiğim için siz görmediniz arkadaşlar. Neyse şimdi şu çalı çırpıları falan bir toplayalım. Bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bunlar şu işe yarıyor arkadaşlar. Tıpkı Minecraft gibi neyi toplarsanız yani ondan bir şey elde ediyorsunuz. Boşa gitmiyor yani topladığınız şeyler falan. Kesinlikle çok güzel bir oyun arkadaşlar, tavsiye ederim. Boyutu yüz megabayt falandı. Oyun bu arada e, bu ilk hali değil, yani ilk hali değil derken e, ilk bölüm değil. Ben biraz oynadım yani bir, e, bir yirmi dakika falan boyunca oynadım ve bu seviyeye kadar geldik. Taşları falan şu şekilde topluyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunu bu şekilde idare ediyorsunuz. Tahtaları falan topluyorsunuz. Ee, ne kadar çok şey toplarsanız az önce de söylediğim gibi o kadar iyi şeyler yapabilirsiniz. Ben bir tane şey inşa etmiştim arkadaşlar. Ateş inşa etmiştim ama şu an yerini bulamıyorum. Yerinin nerede olduğunu unuttum. Arkadaşlar dediğim gibi bu oyun yani basit ve güzel bir oyun. Zaten oyun size gerekli işaretleri ve ipucuları da veriyor. Yani sizi e, böyle mal gibi ortada bırakmıyor yani. Gidin kendi halinize, ne varsa ne haliniz varsa görün falan demiyor size. E, oyunda yani çeşitli çeşitli şeyler falan yapabiliyorsunuz. Şu şekilde odunları falan toplayıp herhalde bundan tabak falan yapacağız. Tam bir bilgim yok. Oyun şu anda erken erişimde. Bunu da söylemiş olayım. Ve tamamen ücretsiz. Yani oyun böyle erken erişimdeyken bile bu kadar güzelse herhalde yani tamamen çıktığında baya güzel bir oyun olur. Neyse arkadaşlar, ben fazla da böyle konuşup e, sizin kafanızı bulandırmayayım. Zaten oyunda fazla anlatılacak bir şey de olmadığı için. Şimdi sizlere oyunda baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım arkadaşlar oyunumuzun inceleme videosunu beğenmişsinizdir. Az önce de söylediğim gibi hem Play Store'dan hem de App Store'dan indirebilirsiniz diyeceğim ama App Store'da olup olmadığını bilmiyorum. Play Store'da kesinlikle var. İsterseniz A P K olarak da indirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Dediğim gibi bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız, inceleme videolarından daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.